Bize Hi-Fi dünyasının derinliklerinden neredeyse bir inanç savaşı gibi görünen bir konuyu ele alan bir dizi kaynak gönderdin. R iki R ve Delta Sigma D A C'lar.
Evet.
Bu makaleler konuyu adeta bir hani din ve bilim çatışması gibi resmediyor. Bir tarafta R iki R teknolojisinin o organik, doğal akışını savunan tabiri caizse eski skol romantikler var.
Hı hı.
Diğer yandaysa Delta Sigma'nın ölçülebilir, matematiksel mükemmelliğine inanan modernistler. Bugünkü incelememizde bu iki teknolojinin ardındaki felsefeyi, nasıl çalıştıklarını ve e, en önemlisi bu hararetli tartışmanın aslında gözden kaçırdığı asıl büyük resmi senin için aydınlatacağız.
Harika bir konu.
Hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Bu aslında dijital veriyi, yani o soyut sıfırları ve birleri yeniden duyabileceğimiz, hissedebileceğimiz müziğe dönüştürmek için iki tamamen zıt dünya görüşünün çarpışması.
İki zıt felsefe yani.
Kesinlikle. Biri işlemci gücüne, karmaşık algoritmalara ve ölçülebilir kusursuzluğa dayanıyor. Diğeri ise saf analog donanımın zarafetine, hassasiyetine ve neredeyse zanaatkar bir yaklaşıma.
Anladım.
Kaynakların bize gösterdiği şey, bu seçimin sadece teknik bir tercih değil, aynı zamanda bir felsefe beyanı olduğu.
O zaman şöyle başlayalım. Kaynak metinlerden biri, günümüzdeki ses cihazlarının, yani telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın, hatta birçok üst düzey sistemin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunda Delta Sigma dönüştürücülerin bulunduğunu söylüyor.
Evet, ezici bir üstünlük.
Bu ezici bir hakimiyet. Bu teknoloji nasıl oldu da her yeri bu kadar ele geçirdi? Sadece daha ucuz olduğu için mi, yoksa teknik olarak gerçekten bu kadar üstün mü?
Harika bir soru. Çünkü cevap e, aslında her ikisi de.
Öyle mi?
Delta Sigma'nın çalışma prensibi ham işlem gücünü ve akıllı algoritmaları sonuna kadar kullanmaya dayanır. Çok basitleştirirsek.
Lütfen.
Gelen dijital müzik sinyalinin her bir bitini tek tek doğrudan analog bir değere çevirmeye çalışmaz. Bunun yerine genellikle sadece tek bir biti ya da çok az sayıda biti alıp inanılmaz yüksek bir hızda saniyede milyonlarca hatta milyarlarca kez tekrar tekrar örnekler.
Milyarlarca kez mi?
Evet, buna oversampling yani aşırı örnekleme deniyor. Bu, düşük çözünürlüklü bir fotoğrafı alıp onu çok güçlü bir bilgisayar programıyla sekiz K çözünürlüğe çıkarmaya benzetilebilir.
Yani veriyi alıp onu çok daha yüksek bir frekansta yeniden kodlayarak işe başlıyor. Anladım. Peki bu işlem sırasında oluşan hatalar, yani gürültü ne oluyor?
İşte işin dehası da tam olarak burada devreye giriyor.
Noise shaping, yani gürültü şekillendirme adı verilen dahiyane bir yöntem kullanılıyor.
Gürültü şekillendirme.
Aynen. Bu yüksek hızda yeniden kodlama sırasında kaçınılmaz olarak dijital gürültü oluşur. Algoritma bu gürültüyü alıp insan kulağının asla duyamayacağı ultrasonik frekanslara, diyelim ki yirmi kilohertz'in çok çok üzerine itiyor.
Vay canına.
Sonrasındaysa bu yüksek frekanslı gürültüyü kesip atmak için çok basit bir analog filtre kullanmak yeterli oluyor. Yani işin büyüsü karmaşık dijital hesaplamalarda, yani dijital sinyal işlemede, D S P'de yatıyor.
Anladım.
Bu sayede inanılmaz derecede temiz, gürültüsüz ve ölçümlerde mükemmele yakın sonuçlar elde ediliyor.
Anladım. Yani ham güç ve akıllı yazılım birleşerek pürüzsüz bir sonuç yaratıyor. Bu teknoloji bu kadar yaygınsa piyasada farklı tatlar sunan oyuncular var mı? Yoksa bu bir tekel mi? Kaynaklar bu piyasanın devlerinden bahsediyor sanırım.
Aynen öyle. Piyasada adeta bir Intel ve A M D rekabeti gibi iki dev oyuncu var.
Kimler bunlar?
Birincisi Kaliforniyalı ekip E S S Teknoloji, yani meşhur Sabre çipleri. Onların E S doksan otuz sekiz Pro gibi amiral gemisi çipleri tam birer ölçüm canavarı olarak biliniyor.
Ölçüm canavarı.
Evet, felsefeleri çok net. Sıfır gürültü, maksimum dinamik aralık ve inanılmaz detay seviyesi. Ses karakterleri genellikle aşırı analitik, neredeyse holografik ve klinik olarak tanımlanır. Hani kayıtta iğne düşse o iğnenin hangi metalden yapıldığını duyurma iddiasındalar.
Oldukça iddialı. Peki ya diğer kutupta kim var?
Ordu'da Japon rakip A K M, yani Asahi Kasei var. Onların alameti farikası ise Velvet Sound, yani kadife ses olarak pazarladıkları teknoloji.
Kadife ses.
A K M de teknik olarak bir Delta Sigma, yani aynı temel prensiplerle çalışıyor. Ancak onların yaklaşımı sese bilinçli olarak bir nebze daha müzikal bir sıcaklık ve yumuşaklık katmak üzerine.
Hmm.
Genellikle E S S'e göre daha az analitik, daha bağışlayıcı ve uzun dinlemelerde daha az yorucu kabul edilirler. Bu kampın savunması kaynak metinde çok net özetlenmiş. Ben kayıtta ne varsa onu en saf ve en detaylı haliyle hiçbir bozulma olmadan duymak istiyorum.
Tamam. Anlattığın tabloya bakınca Delta Sigma yenilmez görünüyor. Ee, teknik olarak mükemmel, ölçümleri kusursuz, gürültüsüz ve telefonumuzdan en pahalı sistemlere kadar her yerde.
Evet, tablo bu.
Eğer durum buysa, kaynakların eskol romantikler dediği bir grup insanın neden daha eski, daha zor ve daha pahalı bir teknoloji olan R iki R'la uğraştığını anlamak güç. Bu elimizde son model bir spor araba varken ısrarla at arabasını tercih etmeye benziyor. Bunun mantığı ne?
İşte bu benzetme konunun tam kalbine dokunuyor. Çünkü R iki R felsefesi spor arabanın hızını ve efficiency'ını değil, at arabasının o dolaysız mekanik ve gerçek hissini arıyor.
Gerçek hissini.
Evet.
R iki R, adından da anlaşılacağı gibi direnç merdiveni prensibiyle çalışır. Burada karmaşık algoritmalar veya saniyede milyonlarca kez yapılan tahminler yok.
Dijital hileler yok yani.
Hiç yok. Her bir dijital bit için fiziksel olarak var olan, özel olarak ayarlanmış bir direnç var. on altı bitlik bir sinyalde on altı çift direnç, yirmi dört bitlik bir sinyalde yirmi dört çift direnç. Bu dirençler bir merdiven ağı oluşturur.
Tamam.
Dijital sinyal bu ağa girdiğinde her bit kendi basamağını tetikler ve sinyal bu fiziksel merdivenden geçerek doğrudan saf bir analog voltaj dalgasına dönüşür. Sadece saf fizik.
Yani biri beyniyle, diğeri kalbiyle çalışıyor gibi bir durum var. Ama bu kadar basit ve saf bir yöntemin neden kitlesel üretimden kalktığını merak ediyorum. Bir zorluğu olmalı.
Hem de devasa bir zorluğu var. O merdivendeki her bir direncin birbiriyle akıl almaz derecede hassas bir şekilde eşleşmesi gerekiyor.
Ne kadar hassas.
Sadece yüzde doksan dokuz değil, yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz hassasiyetten bahsediyoruz. Merdivendeki tek bir direncin değeri bile mikroskobik düzeyde farklı olursa, doğrusallık hatası dediğimiz şey oluşur ve bu da doğrudan seste bozulma anlamına gelir.
Anladım.
Bu hassasiyeti silikon bir çip üzerinde seri olarak üretmek inanılmaz derecede zor ve pahalı. Bu yüzden büyük yarı iletken firmaları bu işten şey vazgeçti.
O zaman bu meşaleyi kim taşıyor? Madem büyükler pes etti, bu teknoloji nasıl hayatta kalıyor?
Meşaleyi butik üreticiler yani zanaatkarlar devraldı. Artık raftan alabileceğin modern bir R iki R çipin neredeyse yok.
Öyle mi?
Bunun yerine Denafrips, Holo Audio, Musician gibi özellikle Çin menşeli markalar ortaya çıktı. Bu firmalar binlerce minik ayrı direnci bir devre kartı üzerine adeta bir saat ustası titizliğiyle tek tek lehimleyerek bu merdivenleri modern çağda yeniden yaratıyorlar.
İnanılmaz bir işçilik.
Kesinlikle. Seri üretim mantığına tamamen aykırı bir süreç. Amerikan Schiit Audio da aynı felsefeyi Multibit adıyla kullanarak oldukça popüler oldu.
Peki bu kadar zahmete ve maliyete giren bu tarafın argümanı ne? Yani bu kadar çabanın sonunda elde ettikleri şey, ölçümlerde daha kusurlu ama kulağa daha iyi gelen bir ses mi? Bu biraz çelişkili değil mi?
Kesinlikle. İşte tam da bu noktada tartışma teknik alandan çıkıp felsefi bir alana giriyor.
Evet.
Kaynak metne göre bu kampın iddiası şu: Delta Sigma ne kadar mükemmel ölçülürse ölçülsün işlemden geçmiş, yapay ve dijital tınlıyor.
Hmm, yapay.
Ve R iki R ise analog bir kaydın doğallığına, gövdesine ve o tarif etmesi zor akışkanlığına sahip. Onlar için bu ölçüm tablolarının ötesinde müziğin ruhunu, zamanlamasını ve müzisyenlerin arasındaki o kimyayı yakalamakla ilgili bir durum.
Yani bir Delta Sigma size enstrümanların fotoğrafını çekerken, iyi bir R iki A onların videosunu çekiyor gibi bir iddiaları var.
Tamam, şimdi iki farklı kampı, iki zıt felsefeyi anladığımı düşünüyorum. Bir yanda dijital mükemmellik, diğer yanda analog saflık. Tam dinleyici olarak hangi tarafı seçeceğimize karar verecekken, makalelerden biri adeta masaya bir bomba bırakıyor.
Evet, işte işin rengi orada değişiyor.
Ve diyor ki, tüm bu tartışma konunun sadece küçük ve önemsiz bir parçası. Hatta, ah bu cihazda A K M çip var, kesin sıcak çalar veya aman içinde E S S var, tizleri kesin rahatsız eder gibi yorumların kahve falına bakmaktan farksız olduğunu söylüyor. Bu nasıl olabilir?
Bu, belki de tüm bu derinlemesine incelemenin en sarsıcı ve en önemli çıkarımı.
Evet.
Kaynaklara göre o üzerine efsaneler yazılan D A C çipi, yani o küçük silikon parça, duyduğun nihai sesin sadece ama sadece yüzde on ila yüzde yirmisini oluşturuyor.
Bir dakika, yüzde on ila yirmi mi? Sadece o kadar mı?
Sadece o kadar. Geriye kalan yüzde seksenlik devasa kısım ise tamamen çipin etrafındaki devrelerin kalitesine, yani uygulamaya bağlı.
Bunu sindirmem lazım. Yani sen ve dolayısıyla kaynaklarımız tüm o forum savaşlarının, çip karşılaştırmalarının aslında hikayenin sadece beşte birlik bir kısmıyla ilgili olduğunu mu söylüyorsun?
Aynen öyle.
Bu bütün tartışmanın temelini sarsıyor. Dinleyen, senin de bunu bir an düşünmeni istiyorum. O kadar önemsediğimiz şey meğer resmin sadece küçücük bir köşesiymiş.
Aynen öyle. Makaledeki benzetme durumu mükemmel özetliyor ve gerçekten çok güçlü.
Neymiş o benzetme?
Dünyanın en iyi motoruna, diyelim ki bir Formula bir motoruna sahip olduğunu hayal et. Bu senin o meşhur D A C çipin olsun. Şimdi sen bu canavar motoru alıp köşeli ahşap tekerlekleri, paslı bir süspansiyonu ve kartondan yapılmış bir şasisi olan bir arabaya koyuyorsun.
Tam bir felaket.
O araba ne kadar gidebilir? O motordan ne verim alabilirsin ki? İşte kötü bir uygulama en iyi D A C çipine tam olarak bunu yapar.
Muhtemelen ilk virajda dağılır gider. Bu benzetme harika. Peki o zaman o çok daha önemli olan yüzde seksenlik kısmı, yani arabanın geri kalanını ne oluşturuyor? Kaynaklar bu konuda hangi bileşenlerin altını çiziyor?
Makale üç ana ve kritik unsurun altını kalın bir çizgiyle çiziyor. Birincisi güç kaynağı. Bunu motorun yakıtı gibi düşünebilirsin.
Temiz yakıt yani.
Kesinlikle. Temiz, stabil ve gürültüsüz bir akım olmadan en hassas R iki R merdiveni bile hatalı çalışır, en teknik Delta Sigma çipi bile potansiyelinin yanına yaklaşamaz. Kirli yakıtla en iyi motor bile tekler. Sesin temelindeki dinamizm ve sessizlik doğrudan güç kaynağının kalitesine bağlıdır.
Çok mantıklı. İkincisi de dijital dünyada her şeyin temeli olan zamanlama olmalı değil mi?
Kesinlikle. İkinci kritik bileşen clock, yani zamanlama devresi.
Dijital ses belirli zaman aralıklarıyla alınan binlerce örnekten oluşur. Bu zamanlamanın inanılmaz derecede hassas, adeta bir atom saati gibi olması gerekir.
En ufak bir sapma bile.
En ufak bir sapma, jitter dediğimiz zamanlama hatalarına yol açar. Jitter'ın sese ne yaptığını anlamak için şöyle bir benzetme kullanabiliriz. Bir filmin karelerinin mükemmel zaman aralıklarıyla değil de hafifçe düzensiz gösterildiğini hayal et.
Görüntü titrer.
Hareketler bulanıklaşır, titrek ve doğal olmayan bir hal alır. Jitter da sesin hareketine aynısını yapar. Ses sahnesi bulanıklaşır, enstrümanların yerleri belirsizleşir ve müzikteki o ritmik bütünlük kaybolur.
Ve geldik en önemli parçaya, o kutsal kase olarak adlandırılan bölüme sanırım.
Evet, üçüncüsü ve belki de en önemlisi, makalenin kutsal kase olarak tanımladığı kısım, analog çıkış katı.
Nedir bu?
D A C çipi dijital veriyi analog sinyale dönüştürdükten sonra bu sinyal hala çok zayıf ve kırılgandır. İşte bu çıkış katı o bebek sinyali alıp besler, güçlendirir, şekillendirir ve bir sonraki aşama olan amfiye gönderecek hale getirir.
Yani sese karakterini veren yer burası.
Tam olarak sesin nihai karakterini, gücünü, dinamizmini, gövdesini ve dokusunu belirleyen asıl yer burasıdır. Burası işin bilimden sanata dönüştüğü yerdir. Ve makale burada çok iddialı bir şey söylüyor.
Ne diyor?
Harika tasarlanmış bir çıkış katı, elli dolarlık ucuz bir Delta Sigma çipinden bile tüylerini diken diken edecek duygusal bir performans çıkarabilir.
Vay.
Tam tersine baştan savma, ucuz bileşenlerle yapılmış bir devre, en pahalı, en egzotik R iki R yapısını bile bir çuval fındık gibi, yani cansız, yavan ve sıkıcı tınlatabilir.
Bu gerçekten de bütün perspektifi alt üst ediyor. Peki tüm bu öğrendiklerimiz senin için, yani bu kaynakları bize gönderen dinleyicimiz için ne anlama geliyor? Özetle makalelerin ana mesajı şu gibi duruyor. Teknik özellik tablolarını, hangi çipin kullanıldığını okumayı bir kenara bırakıp sadece kulaklarınla dinlemeye başla.
Kesinlikle. Kaynakların vardığı sonuç çok net. Bu inanç savaşı büyük ölçüde pazarlama taktiklerinden, marka sadakatinden ve forumlardaki kabilecilikten besleniyor.
Hmm.
Evet, temelinde iki farklı teknik yaklaşım var. Ve evet, tarihsel olarak R iki R doğal sesle, Delta Sigma'da temiz ölçümle ilişkilendirilmiş olabilir. Ama günümüzün iyi mühendisleri bu iki teknolojinin de sınırlarını çoktan aştılar.
Yani artık o eski ayrımlar geçerli değil.
Pek değil, artık çok müzikal tınlayan Delta Sigma cihazlar ve inanılmaz derecede detaylı R iki R cihazlar mevcut.
Ve kaynakların nötrlük üzerine yaptığı vurgu da çok önemli. İyi bir D A C'ın amacı sesi güzelleştirmek, ısıtmak veya parlatmak değil.
Kesinlikle değil.
Amacı kayıtta ne varsa onu olduğu gibi, yani tamamen nötr bir şekilde sana sunmak olmalı. Yani cihazın kendisi bir enstrüman olmamalı.
Kayıt sıcaksa sıcak, analitikse analitik duymalısın, cihaz müziğin önüne geçmemeli, sadece şeffaf bir pencere olmalı.
Kesinlikle nihai tavsiye çok net ve basit. Bir cihaz seni müziğin içine çekiyorsa, duygusal olarak yakalıyorsa, ayaklarını ritimle yere vurduruyorsa, içindeki o küçük silikon böceğin hangi felsefeyle çalıştığının hiçbir önemi yok.
Hiçbir önemi yok.
Önemli olan genel konsept ve bütüncül tasarım. Yani o motor, şasi, lastikler ve yakıtın bir araya gelerek sana yaşattığı o eşsiz sürüş deneyimi.
O halde bu derinlemesine incelemeyi kaynakların bize açtığı yeni bir kapıyla, üzerine düşüneceğimiz bir soruyla kapatalım.
Bu durum bizi çok daha temel bir soruya getiriyor. Eğer nihai amaç ekipmanın tamamen aradan çekilip sadece müziğin kendisiyle baş başa kalmamızı sağlamaksa, yani o şeffaf pencereye ulaşmaksa, teknik mükemmellik arayışımız hangi noktada müziğe hizmet etmekten çıkıp ekipmanın kendisine yönelik bir takıntıya dönüşüyor?
Evet.
Yani ne zaman müziği dinlemeyi bırakıp cihazları dinlemeye başlıyoruz? İşte bu, üzerine düşünmeye değer asıl soru.